Trabzonspor ile geçen sezon Süper Lig'de otuz üç gol ve on bir asist ile gol kralı olan Alexander Sörloth, Norveç milli takımında da Erling Haaland ile şov yapmaya devam ediyor. Alexander Sörloth, Norveç milli takımının UEFA Uluslar Ligi'nde Kuzey İrlanda'yı deplasmanda beş bir mağlup ettiği karşılaşmada yıldızlaştı. yirmi dört yaşındaki oyuncu maçı iki gol ve bir asist ile tamamladı. Yıldız oyuncu milli takım ile çıktığı son beş maçta beş gol attı. Norveç'in diğer gollerini ise Erling Haaland iki ve Mohamed Elyounoussi kaydetti. Haaland'ın attığı son golde ise asisti Galatasaray'ın yeni transferi Omar yaptı. Bu sonuçla Norveç milli takımı grupta ilk galibiyetini aldı ve ikinci sıraya yerleşti.
Child, don't forget who you are. Don't lose your head or your heart. I bet my life on your stars. You'll be dancing, dancing.